Bağlanmayacaksın bir şeye. Öyle körü körüne. O olmazsa yaşayamam demeyeceksin. Demeyeceksin işte. Yaşarsın çünkü. Öyle beylik laflar etmene gerek yok ki. Çok sevmeyeceksin mesela. O da az severse kırılırsın. Ve zaten genellikle o da az severse seni, senin onu sevdiğinden. Çok sevmezsen çok acımazsın. Çok sahiplenmeyince çok ait de olmazsın hem. Hatta elini ayağını bile çok sahiplenmeyeceksin. Senin değillermiş gibi davranacaksın. Hem hiçbir şeyin olmazsa kaybetmekten de korkmazsın. Onlarsız da yaşayabilirim gibi davranacaksın. Çok eşyan olmayacak mesela evinde. Paldır küldür yürüyeceksin. İlle de bir şeylere sahipleneceksen, çatıların gökyüzüyle birleştiği yerlere sahipleneceksin. Gökyüzüne sahipleneceksin. Güneşi, ayı, yıldızları. Mesela kuzey yıldızı senin yıldızın olacak. O benim diyeceksin. Mutlaka sana ait olmasını istiyorsan bir şeylerin. Mesela gökkuşağı senin olacak. İlle de bir şeye ait olacaksan renklere ait olacaksın. Mesela turuncuya ya da pembeye ya da cennete ait olacaksın. Çok sahiplenmeden, çok ait olmadan yaşayacaksın. Hemen an, her an avuçlarından kayıp gidecekmiş gibi, hem de senin kalacakmış gibi hayat. İlişik yaşayacaksın. Hayatın ucundan tutarak. Yaşayacaksın. Kini, nefreti kusanlardan uzak. Eğer yüreklerde her ne olursa olsun sevgiyle bir iz, iz bırakmayı başarabiliyorsan sen asla ölmezsin. Hayata ve insanlara karşı öyle bir gülümsemelisin ki insanlar seni üzmeye, ağlatmaya utanmalılar. Severek yaşayacaksın. Çünkü hayatta tüm mutluluklar sevmekle başlar. Sevgi harcandıkça çoğalan bir berekettir.